İlçe Milli Eğitim Müdürü Kaya, öğrencilerin heyecanına ortak oldu. Kulp ilçesinde çok sayıda öğrenci sabah saatlerinde okullarının yolunu tutarken, Kulp İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Kaya, 2021-2022 eğitim öğretim yılının ilk gününde Vali Nafiz Kayalı İlkokulu'nda birinci sınıflarıyla ardında Merkez İlkokulu'ndaki taşımalı öğrencilerin öğle yemeklerinde öğrencilere eşlik ederek yüz yüze eğitimin ilk dersinde öğrencilerin mutluluğuna ortak oldu. Okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim öğrencileri, sosyal mesafe ve maske kuralı gözetilerek sınıflarına alındı. Yeni tip koronavirüs tedbirleri nedeniyle velilerin kabul edilmediği okullarda çocuklar derslerine başladı. Kulp İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Kaya, uzun zamandır okullarından uzak kalan öğrencilerimizin yeniden okula koşa koşa geldiğini ve gözlerinin sevinçle parladığını görmek bizleri son derece mutlu etti. Tüm öğrenci ve öğretmenlerimize sağlıklı ve başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum, dedi.